Herkese merhabalar. Bugün Ege ile birlikte sizlere
Bugün ben yemek yapacağım size. Çok güzel bir makarna makarna
makarna mı yapacaksın? Yanına bir de pizza mı yapsan acaba? Pizza mı yapsam, makarna mı yapsam?
Çay yapacağım.
Tamam.
Çay.
Biz de bilmiyoruz. Sürpriz. Oyunumuzun adı ne?
Maxi Şeş.
Evet. Şimdi yarışmacımız Ege. Şimdi sana alışveriş için bir saat vereceğim.
Tamam.
Bir saat içerisinde alışverişini yapıp hemen buraya gelmen lazım. Ve alışverişte neler aldığını bize göstermen lazım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Evet. Zaman başladı. Zaman bitmek üzere arkadaşlar. üç, iki, bir. Bravo! Harikasın. Şimdi bakalım bize marketten neler almışsın? Burada bir anlatalım.
Sadece bunu yaptım. Bu kadar sadece.
Bunlar ne? Evet.
Pizza.
Gösterelim oraya da. Buraya göster. Sen anlat.
Pizza. Pizza aldım. Tabak aldım.
Ne bu?
Çilek suyu. Limon.
Limon.
Kaya kapak.
Evet. Tencerenin kapağı.
Dolma. Dondurma.
Dondurma. Evet, alışverişimiz çok güzel geçti. Ocak başına almak için süreni başlatacağım. Hazır mısın? Öncelikle onu sorayım.
Acıyım.
Evet, bize bakalım hangi yemekleri yapacağız. Bir süre başladı. Süre başladı. Ben süreyi takip ediyorum. Evet. Anlatır mısın acaba ne yaptığımızı?
Dolma yapıyorum.
Evet.
Hayır ben koydum. Hı, işini.
Evet.
Ay şunu şunu şuraya koyayım.
Evet, anlat. Yüksek sesle anlat.
Böyle bir bunun içine koydum bunu.
Evet, altını kısıyor.
Altını kışayım.
Hı hı.
Kışamadım. Arkasını.
Evet. Anlatır mısın bize?
Tuzunu döküyorum. Tuzunu.
Tamam.
Çok. Hı.
Evet, bunu kullanabilirsin. Bakalım hangi yemeği yapacak ve zamanında yetiştirebilecek mi? Gerçekten çok merak ediyoruz.
Bunun içinde de keseyim.
Evet, o ne? Kesme tahtası mı?
Hı hı.
Bıçağımız var.
Bir tane bıçak var.
Nasıl gidiyor? Yetiştirebilecek misiniz?
Yetişeceğim. Ama şu, şu yer çok az mı kaldı?
Hayır, süreniz biraz daha var.
Tamam.
Ben size son beş dakikada söyleyeceğim, haber vereceğim.
Tamam. Ah, keşke.
Servisiniz de çok önemli, çok güzel olmalı. Tadı da çok güzel olmalı.
Çok iyi. Ye, orada şey var bir tane.
Tamam, onu unutmayın, kaynıyor çünkü o. Zamanında ocaktan almazsanız eğer onlar çok yumuşayabilir içinde.
Buna acı.
Tamam.
Şimdi bu da acı olacak birazdan. Üstüne birazcık kaynak su dökeyim.
Evet, yemeğin ismini de bir yandan düşünmelisin. Sana özgü bir yemek olmalı.
Mısır yemeğimin adı yumuş, yumuş, yumuş,
<laughs> Ne? Yumuş mu? Mısır.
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 Üstüne birazcık kaynak su döküyorum.
Kaynak su döküyorsunuz. Evet.
Kaseye devam ediliyor.
Çok güzel bir şey olacak sanırım. Evet, başka malzeme de kullanabilirsiniz. Bir sürü malzeme aldınız marketten.
Bu kadar su.
Evet, çok değişik bir yemek oluyor.
Biraz
Portakal suyu. Mısırlı portakal suyu mu?
hayır, bak iş, biraz, birazcık kan, kan, mısırı kaynak suyun içine atacağım.
Çok değişik. Tamam.
Atayım mı?
Atabilirsin tabii ki. Bu bir yemek senin. Evet, buharında pişecek galiba.
Hmm.
Mısır suyu. Evet.
Şimdi mısır suyu. Kurabiye koyayım. Ve
Bu tatlımız sanırım, değil mi? Tatlının yanına ekmek mi koyuyorsun?
hayır, bu parça parça.
Pas. Wow, çok değişik.
Şimdi bunu çıkartayım şimdi.
Evet.
Bak, tamam. Şimdi bunu da
Başka tabak var orada.
ha.
Eyvah! Eyvah, çabuk düzeltin. Sunumunuz çok güzel olmalı. Sanırım bu meyveli kurabiyeli pasta gibi gözüküyor. Son beş dakikanız.
Ay.
Son beş dakikanız. Birazcık daha hızlanmanız gerekiyor. beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Evet, hiçbir şeye dokunmuyoruz. Evet. Şimdi Evet. Ege Şef, bize neler hazırladın ve yapılışına kadar her şeyi anlatıyorsun. Anlaştık mı?
Bir tane pasta yaptım.
Önce bir bakalım yemeğinize.
Pasta. Pasta yaptım.
Bu pasta,
Hı hı. Bu da yemek.
bu pastanın adını ne koydun?
Ya bak.
Kurabiyeli?
Hı hı. Dur içinde birazcık şey dökeyim.
Sos mu?
Hı hı. Portakal suyu.
Portakal sulu. Vay. Peki bu...
Suyu pasta.
Siz hep pasta mı yaptınız bugün? İki tane pasta çeşidi mi yaptınız?
Hayır. Hı hı.
Vay, değişik arkadaşlar. Mısırlı. Bakın burada mısır var.
Bak üç böyle yaptım bunu da.
Evet, bu kurabiyeli pasta.
Hı hı.
Bu da mısırlı ve portakallı pasta sanırım. Evet, şimdi tadabilir miyim? Hangisini tadayım önce?
Bunu tadım. Bu çok güzel oldu.
Hadi bakalım. Deniyorum.
Tata.
Tamam. Çatalı aldım. Şuradan kurabiyesinden biraz tadayım. Hmm, bakalım. Sonuçta finalde kaç puan alacaksınız benden? Değişik olmuş. Elinize sağlık. Bir de şu neydi bunun adı?
O da pa o, o da pasta.
Mısırlı por- portakallı mısırlı pasta.
Hı.
Evet, deniyorum.
Şimdi bak şimdi sen sen şimdi şey sor.
Hmm.
Sen yemek yap bana.
Tamam. Arkadaşlar on üzerinden veriyorum puanımı. on üzerinden on puan. Bravo. Haftanın şefi seçildiniz.
Sen yemek yap.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Ben yapacağım yemeğimi. Evet, sen bana sorular soracaksın. Tamam mı?
Tamam. Bakıyorum saatime. Daha fış daha fış saat. Bakıyorum.
Zamanın var mı? Şef.
Var.
Allah. Sanırım yetiştiremeyeceğim. Çok zorlanıyorum.
İki dakika.
Tamam şef.
İki dakika. Üç dakika.
Tamam.
Dört dakika kaldı. Son bir dakika.
Ama beni aç.
Bitiyor.
Evet.
Soruyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Dur.
Bitti.
Tamam.
Bakayım. Ne yaptın?
Şef, sosunu yetiştiremedim ya. Şimdi döksem olur mu?
O zaman üç dakika. Üç dakika.
Tamam. Bitti.
Çok güzel mi?
Ah.
Çilek reçelinden yaptım.
Bunu?
Bu e, karpuzlu bisküvili pasta.
Bakayım şuna da.
Bunun adı ne biliyor musunuz?
Ne?
Dolmalı pizza.
Çok beğendim. Peki şuna bakayım.
Onu da kendim yaptım. Ekmeği fırında pişirdim.
Peki burası niye açık? Burada.
Çünkü zamanım yetmedi orayı toplamak için. Nasıl buldunuz?
Güzel. Bu yanına otuz yiyor. otuz. O, otuz yani.
Yaşasın! Bugün MasterChef'te Ege Şef ve Ceren Şef harika yemekler yaparak çok güzel puanlar elde ettiler. Sizler de evinizde MasterChef oynayabilirsiniz. Değil mi Egeciğim?
Hı hı.
O zaman bir videonun sonuna daha geldik. Çok güzel yemekler yaptık.
Hı hı.
Ve biz birbirimizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı,
Bir de yağ tuşuna basmayı unutmayın. And de D S H D S K
dışarı çıkmayın.
S K Y.
Hoşça kalın.
Asakayı ayağımı.